Bana muradını erdirmediler, erdirmediler. Bana muradını erdirmediler, erdirmediler. Çekeceğim elinden aman, aman yarabbim.
Ya şöyle normal yere seçsin. Seçmezse de gitsin, bir de bir sene daha çalışsın, şey etsin.
O ilaçlar da ödem yapıyor. Kullandığı ilaçlar da.
Dünyanın sonu mesela.
Faydası olduğu kadar zararı da varmış.
He. İyi oldu. Sudan öyle şey yapmasın. Öyle ciddi şeylerde şey yapmak olmaz. Şakasını yaparız sonra. Yok ya, bu şey değil ki de ya. Yazık hani ne bileyim, hayırlısı olsun bakalım. Ya üzülmesin, başlasın şimdiden çalışmaya. Üzülmeyin olmaz. Çalışmayla olur. He işte onu çalışsın alsın. Bak 90 puan alsın, 85 burslu alsın, tamam işte 25 kesin mesela. 70 alırsa yok, 75 alırsa yok. 85.
Yapıldı ilk defa KPSS kalktı artık öğretmenlikten. AGS diye bir sistem getirdiler. Akademiye giriş sınavı. Bunda da şey yapıyorlar. 2 yıl daha okulu uzatıyorlar. Öğretmenlik artık 6 yıl oluyor. Tıp gibi oldu yani. Saçma. Onda sadece bu yıl nereye açmışlar? Konya, Kayseri ve Aksaray merkezi okullar açmışlar abla. Ondan sonra öğretmenlik mezunları oraya gidip 2 yıl daha devam ediyor.
Bu şey mi, staj mı çıkmış, onu mu yapıyor?
O hem aynen hem onu tamamlıyor.
Kara haber büktü benim belime. Kalbime gömdüm senin sevgini. Kara haber büktü benim belime. Kalbime gömdüm senin sevgini. Seninle mutlu olamadım. Tövbeler bir daha sevmeyeceğim. Cananım maralarım demeyeceğim. Antep'i başıma yıksalar beni, bir daha geri sana dönmeyeceğim. Aman Antep'in yolları taşlı taşlı. Aman Zeynep kızı gördüm de gözler yaşlı, gözler yaşlı, aman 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 aman. Karadır kaşlı mahur bakışlım, karadır kaşlı mahur bakışlım, yüreğim yanar da bulamam seni. Ah yüreğim yanar da bulamam seni, vay seni. Yanarsın, yanarsın, zalim yanarsın. Yaraladı beni zalim, sen de yanasın. Bir gün alır Leyla, döner elbette. Gün gelir sen de karaların bağlarsın.